Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Metin Bey, iyi günler.
İyi günler Harun Bey, merhabalar.
İstanbul Beşiktaş'ta yaşayan bir vatandaş olarak hava durumunu alabilir miyiz sizden kısaca?
Tabii ki kısaca bahsedeyim hemen. Şu son bir hafta içinde hani mevsimsel olarak beklediğimizden daha fazla bir soğukluk var genel olarak. Ki iki üç günde bir kesinlikle yağmur yağıyor. Şu anda da havaya baktığımda hani yine öğle saatleri olmasına rağmen kapalı, soğuk bir hava görüyorum ki montsuz dışarı çıkamıyoruz zaten genel olarak. Özellikle sabah saatlerinde çok çok hani üşütecek bir hava oluyor.
Evet.
Ee, onun dışında hani geçtiğimiz yıllara kıyaslarsak hani şu aylarda böyle havanın sıcak, böyle tişörtle, şortla çıkılacak, terlikle bile çıkılabilecek dönemlerinde bu yıl için hava geçen yıllara kıyasla soğuk ve çok daha kapalı.
So Hı hı. Rüzgar var mı?
Rüzgar fazlasıyla var özellikle gece saatlerinde. Hani bir tane camı açtığımızda hani evde iki cam açıksa kesinlikle şey yapıyor zaten.
Evet.
Ee, rüzgar vuruyor. Diğer camları, kapıları falan kapattırıyor. Ceyran yapıyor yani halk dilinde bahsettiğimiz.
Yani evet, güneş olsa da soğuk diyorsunuz. Yani evet, hani
Güneş olsa da hava soğuk ya. Kesinlikle burada güneşe <laughs> aldanıp tişörtle, şortla falan çıkanlar var ama üşüdüklerinden ben eminim yani daha sonrasında.
tabii kızın aynen kızın gülüşüne kışın güneşine aldanmayın diyeceğim de kıştan da çıktık.
Güneşe aldanmamamız gerekiyor.
Acayip bir hava oldu bu sene.
Kesinlikle doğru. Aynen. İklim dengesi şaştı ya. Ben tamamen ona yorumluyorum zaten şu an olarak.
Evet.
Ee, hani
Önümüzdeki haftalarda ısınacağını tahmin ediyoruz.
umuyorum öyle olur.
Evet.
Çünkü sıkıldık hani cidden kış uzun sürdü.
Evet.
Ee, geçtiğimiz sene yaz çok uzun sürmüştü. Hala Eylül'de ve Ekim'de hala bir yaz havası vardı. Gayet kolay tişörtle, şortla çıkabiliyorduk, üşümüyorduk, sıcaktı vesaire. O zamanlar yaz uzun sürdü. Şu anda kış uzun sürüyor.
Tabii tabii kesinlikle. Tamam, teşekkürler, iyi günler dilerim.
Rica ederim. İyi günler.